Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere ev turu videosu çekeceğim. Biliyorsunuz ki uzun zamandır eve taşınmayı bekliyoruz. Nihayet evimiz bitti. Yarın sabah eşyalarımız geliyor. Eşyalarımız gelmeden boş halini sizlerle paylaşmak istedim. Evin eski halini bilmeyenler için e, ya da unutanlar için şuraya bir yere eski halini, yani en azından bir kısmını bırakıyorum. O videodan e, eski durumunu görebilirsiniz. Evi e, tamamen yıktık. Hatta duvarlarına kadar yıktık. Alt kattaki mutfağı falan her şeyi yıktık. E, banyosundan, yerinden, tavanından, e, mutfağından yani tutun her şey yapıldı. İçi yapıldı. Dışına henüz başlamadık. Onun için birazcık zamana ihtiyacımız var. Daha önceki takipçilerimiz biliyorlar. Zor bir dönemden geçtik. Ve evimiz yoktu. Evsiz kaldık. O arada e, bu evi aldık ve e, evin içini yaptık. Daha sonra ilerleyen zamanlarla zaten e, hep beraber dışını da e, elden geçiririz diye düşünüyoruz. Böyle biraz da zamana yaymak hoşumuza gitmiyor değil açıkçası. Bu süre zarfı içinde bizimle olan, bizim için dua eden, bize destek olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum öncelikle. Yeni gelenlere de hoş geldiniz demek istiyorum. Önce ev hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Evimiz iki yüz yirmi iki yüz otuz metrekare civarlarında. İçi yani oturum alanı, e, arazisi de sekiz yüz metrekare civarında.
Altı
Artı bir bir ev ve e, Vrijstandı dedikleri burada tamamen etrafı boş, bahçe içinde Türkiye'de villa dedikleri bir ev. Normalde eski evimizi bilenler, Hollanda'da evler böyle yapışık nizamdır. Aile evi denir bunlara. Biz o evi satıp bu evi aldık. Bu açıklamayı neden yapıyorum? Çok fazla yeni katılan oldu aramıza. O yüzden bu şekilde bir açıklama yapmak istedim. Ayrıca daha yeşil bir alana, çocuklar için daha e, köy tarzı bir alana taşınmak istediğimiz için e, bu tarafa doğru geldik. Mutluyuz. Çok sevdik evin etrafını, komşuları, bulunduğu konumu, bu yeşil mis gibi güzel havayı gerçekten çok sevdik. Bundan sonra siz de bizimle birlikte burada yaşayacaksınız. Önceki evimizde bir sürü vlog çektik hep beraber. Çok güzel <laughs> vakitler geçirdik. Şimdi yeni bir hayat bizim için başlıyor. Tabii siz de buna dahilsiniz. Ben şöyle çok uzatmadan, belki de uzatmışımdır farkında değilim. Tamamen heyecanla konuşuyorum. Ee, evin dışından başlıyorum çekmeye. Öncelikle bahçesinden başlayacağım. Bahçesini size göstermek istiyorum. Bu arada semtte hep böyle e, tek başına evler var. Burada yaptığımız değişiklikleri, tadilatları da sizinle paylaşacağım. Ayrıca yapmak istediklerimizi de paylaşacağım.
Tabii sizlerin fikirlerine de çok açığım bu arada. Sizler de bize fikir verirseniz çok sevinirim.
Şimdi evimizin girişi bu şekilde. Şurada patika bir yol var. Bu yol mahallenin parkına gidiyor. Çocuklar hiç caddeye çıkmıyorlar. Buradan ya bisikletle ya da yürüyerek gidiyorlar. O yüzden e, bu evin konumunu çok sevdik biz. Buraya kadar bizim arazimiz. E, ama bu yapraklara, bitkilere belediye bakıyor. Ama biz de bakıyoruz. Annem ilgileniyor biliyorsunuz. Burada güzel ağaçlarımız var. Bunlar gölge yapıyor eve. Evin dış cephesi. Dış cephesini de e, birkaç sene içinde kaplamak istiyoruz. Evin izolasyonu falan var. Mantolaması, şusu busu. Ama görünüş açısından belki ileride kaplatırız diye düşünüyoruz. Burası giriş. Buraya da bir elektrikli kapı takmayı düşünüyoruz. Burada üç arabalık yer var. Açık söylemek gerekirse. Tabii bunlar falan hep kalkacak. Tamamen inşaat pisliği, kusura bakmayın. Eşyalar gelmeden dediğim gibi çekmek istedim. Burada ön bahçemiz var. Ön bahçesi aslında çok büyük ama tabii bitkilerden dolayı kapanmış. Şuralar biraz temizlenecek. Bahçeyle ilgili hiçbir şey yapılmadı bu arada. Ama tabii planlarımız çok. Ee, burası da yine karavanımız var biliyorsunuz. Karavan çekebiliriz, araba çekebiliriz. Orada bir elektrik prizi var, elektrikli arabam var. Oraya da çekebilirim yani. Bilmiyorum, başka türlü park falan da değerlendirebiliriz. Daha yani dediğim gibi dışarıyla alakalı hiçbir planımız e, yok. Konuşma aşamasında her şey. Evin iki tarafından da bahçeye giriş var. Ev bu arada köşe konumda olduğu için bahçe iki taraflı. Hem yan bahçemiz var hem arka bahçemiz var. Ben şimdi bu taraftan giriş yapıyorum bahçeyi. Önce size bahçeyi göstermek istiyorum. Buradan girdiğinizde bu arada bahçede bilen bilir türlü türlü bitkiler var. Palmiyasından işte e, elma ağacına kadar, bizim diktiğimiz asmalara kadar bir sürü bitki var. Buradan girdiğinizde böyle kocaman bir bahçe var. Burası yan bahçe oluyor. Burada bir oturma alanı var. Şemsiyemiz var. Tabii burayı daha sonra çok güzel bir hale getireceğiz. Daha düzenli olacak. Şu anda öylesine koyduğumuz masalar vesaire. Dediğim gibi burada bitkilerimiz var. Yok fındık ağacımız, lavantalarımız. O yüzden e, bahçe çok güzel kokuyor. Çok fazla lavanta olduğu için, çiçek olduğu için. Böyle bitkilerimiz var. Burada bize bıraktıkları köpek kulübesi var ki ben onu yenileyeceğim. Biliyorsunuz zaten. Burada yapay şelale mi diyorlar? Ne diyorlar buna bilmiyorum. Böyle bir monument gibi bir şey var. Burada e, yine düzenlenecek bir barbekü alanımız var. Şimdi yavaş yavaş arka bahçeye doğru geliyorum. Arka bahçede de bir takım bitkiler vesaire. Manolya ağaçlarımız var orada.
Burada bizim ektiğimiz böyle domatesli, salatalık onlar var. Şurada e, ağaçlarımız var. Bunu, bunun altı da tente oluyor. Burası da oturma alanı aslında. Gölge oluyor. Ama tabii düzenlenecek daha. Dediğim gibi dışarıyla alakalı hiçbir şey yapmadık. Böyle döndüğümüz zaman burayı e, şey yapmışlar. Oyun alanı yaptıkları için e, sahte çim burası. Burada verandamız var. Verandayı arka bahçeye yapmışlar. Orada, orada da var. Yani orada da bir veranda var. Açılıyor. Aslında otomatik açılan bir veranda var. Ee, burayı da yapmışlar. Buranın etrafını kapatmayı düşünüyoruz. Ee, camla. Burada e, jacuzzi var. Dışarısı için bir jacuzzi. Kullanır mıyız bilmiyorum. Ama var yani. Kışın da girilebiliyor. Sıcak su vesaire. Sonra bahçenin diğer tarafına geldiğimizde burada bir bahçe evi var. Bu şekilde bir ev var. Bunun içine girmeyeceğim. Burayı detaylı bir çekim yapacağım daha sonra. Şu anda kilitli zaten. Eşyalarımız var. Burası nasıl bir yer? Burası normal ev aslında. Ee, içinde ısıtması var, tuvaleti var, işte küçük bir mutfağı var. Ee, her türlü olanak var. Aslında burada kalınabilir. Bayağı da büyük içerisi. Ne olarak kullanırız bilmiyorum. Hobi yapabilirsiniz ya da gerçekten yaşayabilirsiniz. Oda olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi her şey var. Bütün olanaklar var. Buzdolabına kadar var yani. Ee, Efe biraz daha büyüdüğünde muhtemelen bize bırakmayacaktır burayı. Girişi de ayrı. Evle bağlantısı yok. Hani böyle e, şey de yapabilirsiniz burayı. Ne bileyim böyle dinlenebileceğiniz spor salonu yapabilirsiniz. Yani ne olarak kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Buraya odunluk yaptık. Burayı da düzenleyeceğiz. Çünkü şöminemiz var. Ve diğer taraftan çıkıyoruz şimdi. Buradan çıkıyoruz. Evin etrafından dolaşmış olduk bu şekilde. Şimdi bu taraf garaj. Burada da yine arabanızı park edebilirsiniz. Başka amaçlı kullanabilirsiniz. Evin girişi burası. Şimdi kapıya vuralım bakalım kapıyı kim açacak. Tık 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 tık. Aa, merhaba Poyraz. Kapıyı Poyraz açtı. Burası girişimiz arkadaşlar. Burada e, dekordan e, bir duvar yaptık. Yani çok beğendim, yani çok hoşuma gitti. Burada portmanto alanı var. Böyle girdiğiniz zaman kocaman bir holüm var. Bunun için çok mutluyum. Spotlarımız. Burada misafir için bir tuvalet var. Daha tam bitmedi burası da. Buradan yukarı çıkıyoruz. Buraya geldiğimizde koridorun sonuna burası ikiye ayrılıyor. Buraya bir kapı takılacak. Kapıyı az sonra göstereceğim. Ben şimdi koridordan dönüyorum. Bu tarafı size çekeceğim.
Buradan döndüğümüzde burada bir ardiyemiz var. Kocaman bir ardiye. Bilmem ışığı yanıyor mu? Evet, yanıyor. Bu hani süpürgenizi işte erzağınızı merzağınızı koymak için bir ardiyemiz var burada. Kapılarımız yeni takıldı. Boyalarımız yeni yapıldı. Bu arada boyayı çok söylememe rağmen hala soruyorsunuz. Bu kese kağıdı arkadaşlar. Bir de salonda kum beji var. İki renk kullandık. Şu şekilde bu kese kağıdı. Oradaki de kum beji. Burada bir tane misafir odamız var. Burayı sanırım kayınvalideme yapacağız. Sanırım değil, öyle yapacağız. Çünkü banyonun yanında. Lambası vesaire takılacak. Camı falan silecek. Daha burası temizlenmedi. Bu tarafa geldiğimizde tam yanında bitişinde banyomuz var. Standart gri basic bir banyo. Burası da daha temizlenmedi. Buralara daha gelemedik. Diğer tarafları temizlemekten. Ee, jacuzzi'si var. Böyle dolapları vesaire var. Lavabosu. Şurada da e, bir tane duşu var. Burası yerden ısıtmalı. Bütün ev yerden ısıtmalı bu arada. Şimdi koridordan geri gidiyorum. Salona doğru geleceğiz. Salonumuz burası. Bahçeye açılıyor gördüğünüz gibi.
Burası
Televizyon alanı. Şöminemiz var. Burayı da dekor taşıyla kapladık. Bunu biliyorsunuz daha önce izleyenler. Kendimiz seçtik, gittik, bulduk, aldık vesaire. Burası da yer taşıyla kaplandı. Camlarımız böyle yere kadar. Bu kapı buraya gelecek. Duvarda kum beji. Yine soranlar için. Spotlarımız var. Burası dediğim gibi koltuklarımızı koyacağız. Az sonra açacağız zaten, koltuklarımız da geldi. Bu taraf yemek odası gibi, yemek alanı gibi. Buraya büfemiz gelecek işte. Hmm, masamız gelecek. Yine ışıklarımızın altında. Döndüğümüz zaman da mutfak. Ada mutfak dedim ben. Değil falan demişsiniz ama bu aslında adaydı. Ben o tarafa yanaştırdım. Yani birleştirdim. U oldu bu şekilde. Burası bar. Bar sandalyelerimiz vesaire gelecek. Kapıyı söylüyorsunuz. Kapı halledilecek arkadaşlar. Burada da yine spotlarımız var. Şuradan çektiğim zaman böyle gayet geniş bir salonu var. seksen metrekare falan olması lazım salonu. Buradan da bahçeye çıkılıyor. Şimdi yukarılara gidelim birlikte. Bu üst katın rengi de e, neydi? Kahve köpüğüydü. Öyle bir şeydi yani, kahveli mahveli. Cappuccino olması lazım. Merdivenleri boyadık. Kahverengiydi. Artık beyaz. Üzerlerine şöyle yarım ay şeklinde e, paspas gelecek.
Üst katta dört odamız var. Aşağıda bir odamız var. Bahçede bir odamız var. Toplam altı oda, bir salon. Önce, önce Poyraz size banyoyu gösterecek. En çok musluğu sevmiş. Bakayım.
Böyle yapacağım, böyle.
Evet. Ee, bu arada dakapel yapıldı eve biliyorsunuz. Bu banyo böyle yamuktu. Banyoya dakapel açtırdık. Bu banyo gerçekten eski videolara bakarsanız çok kötüydü. Kötü durumdaydı. Biz komple yıktık. Bu şekilde tamamen taşlarını ben e, ayarladım. Yani bazısı dedi ki çok desenli, çok renkli, işte birkaç tane desen var vesaire dediler. Ama bitince bence çok güzel oldu. Şimdi ben yatak odasına geçiyorum. Burası yatak odamız. Yine spotlarımız var. Buraya da dakapel açıldı. Gördüğünüz gibi burası da yamuktu. Dakapel açtırdık. Buraya cam taktırdık. Burada dekor duvarımız var. Bunları da yine ben seçtim. Ee, buradan giyinme odasına giriyorsunuz. Giyinme odası da tam bitmedi. Daha buraya dolap gelecek. Dolap aldık. Bu şekilde açık giyinme odamız var. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Yanında bir çalışma odamız var. Yani burayı çalışma odası olarak dizayn edeceğiz. Böyle e, küçük bir oda. Burası da yine çalışma odası olacak. Bu arada yerdekileri taş sanmışsınız. Bunlar laminant. Taş görünümlü laminant. Onu da söyleyeyim, ekleyeyim dedim. Buradan e, buraya da dakapel yaptılar ve cam koydular. Hani aydınlık olsun diye, çünkü çok karanlıktı bu ara. Buradan da çocukların odasına gidiyoruz. Sağdaki Efe'nin odası, soldaki Poyraz'ın odası. Efe'nin odasına da dakapel açıldı. Tek tarafa on metrelik bir dakapel açıldı bu arada. Burası da bu şekilde. Şöyle spotları var. Yine diğer odalarla aynı. Yine cappuccino renginde. Yerler aynı laminant. Buraya e, şey gelecek. Gamer e, masası falan aldı. Onlar gelecek. Burası kimin odası acaba? Burası da Poyraz'ın odası.
Yukarı bakın.
Tek tek yamuk oda burası ama yüksek olduğu için rahatsız etmiyor.
Arkadaşlar yukarı bakın.
Evet.
Açacağım. Bakın. Rengi değişik.
Çok güzel.
Bak rengi değişik.
Çok güzel, çok güzel.
Ne değişmiyor rengi?
Değişir. Kapat aç. Böyle bu odada dediğim gibi iki çocuk odası, bir çalışma odası, bir yatak odası, bir de banyo var. Aşağıda da bir odamız var. Bu şekilde evimiz. Böyle manzaramızı da <laughs> birazcık göstereyim size. Bakın yemyeşil dışarısı. Çocuk parkı var önümüzde. Karşısı da okul. Bu yüzden buranın konumunu gerçekten çok sevdik. Çocukların odasından da yine yan tarafta evler var ve orada deniz var. Ee, gemi direklerini görüyorsunuzdur orada. Ee, orası bir liman.
Bu şekilde gemiler park etmiş.
Umarım beğenmişsiniz gibi önerilerinizi bekliyoruz. Mutlaka yazın aşağıya yorumlara. Bunca zamandır da bize destek olduğunuz için tekrar tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Eski evimizde hep beraber çok güzel anılar biriktirdik. Bu kanalın en iyi izleyicisi benim sanırım. Hep dönüp dönüp eski videolarıma bakıyorum, eski yorumlarımı okuyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Burada çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok fazla insan tanıdım. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ee, yeni evimizde, yeni serüvenlerimizde birlikte olmak için e, bizi izlemek istiyorsanız lütfen abone ol tuşuna basın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.